Abi arkadaş da yanındaydı. Elinin altına dönmüş. Yani yapacak. Yani arkası
Var mıydı yani? Yok, sadece ben vardım. Durakta sen mi vardın? Aynen. İçeride adam var. Yok.
Vallahi durakta bekliyordum.
Hı hı.
İşte otobüse bir şey sorarken geldiler. Otobüste konuşurken adamlar bir an tır geldi. O an işte o şey oldu işte. Tam şey yaptık, çekildik falan. Tır geldi çarptı zaten, olanlar böyle oldu.
Ya otobüste durakta bekleyenlere çarptı mı?
Yok, çarpmadı. Onlar da kaçtılar yani, zor kurtardılar kendini.
Şu an ne arıyor peki herkes arabanın altında?
Vallahi bilmiyorum, herhalde birini arıyorlar.
Eyvallah.